Bey, siz de eğer eklerseniz.
Ben de o zaman kısa bir kapanış konuşması yapayım. Genel anlamda bunu hep tekrarlarız aslında. Bizim bu gördüğünüz aslında bu kaynaklar hep çocukluğumuzdan beri hep bize işlenmiş. Okulda, orada, burada, ansiklopedilerde, televizyonda bu yaşanan olayların bu şekilde yaşandığıyla ilgili bize bilgiler verildi. Şimdi şunu düşünüyorum. Bu bilgiyi hiç almamış olsaydınız, Amerika'yı tanımamış, o savaşı bilmiyor olsaydınız, yani hiç duymamış olsaydınız hiçbir şeyden haberiniz olmayacaktı ve vakıf olmayacaktınız. Şimdi bunlar bize bir şekilde işlendi. Tarih kitaplarına girdi, literatüre girdi, hikayelerin içerisine girdi, filmlerin içerisine girdi ve ister istemez beyninizde yaşanmış gerçek bir olay olarak kazındı bu. Bilginiz olsun olmasın, kanıtınız olsun olmasın. Ve bu genel anlamda her şey için böyle. Ben esprisini az evvel söylemek istediğim şuydu. Uzay mesela. Uzaya gitmeyeceksiniz. Hiçbiriniz içinizde olamayacak, içinde olamayacaksınız, göremeyeceksiniz. Bakıyorsunuz, uzay zannediyorsunuz. Onlar da diyor ki biz oradayız ha, bak görüntüler bunlar. Yani sizin bilinç dünyanızda vizüel bir entertainment yaratıyorlar. O zamanın teknolojisine göre hani kartondan ev yapmış olmalarına rağmen çok başarılı bence ki bu adamlar o zaman bunları yaptıkları için şu an CGI dediğimiz bilgisayar ortamında düzenlenen teknolojilerde çok ileriler. Çünkü tamamıyla bir film şirketi bu. Yani adamlar sadece bir dünya yaratıyorlar. Bu dünya sadece onların kurguları ve yapılarından ibaret. Olan olayların gerçekliğiyle ilgili çok konuşmak lazım. Ha, bize ne kadar çok şey de katabilir, katmayabilir de. Bu kişiye göre değişir ama bilgili olmak hazırlıklı olmaktır. O yüzden bu zamana kadar öğrendiklerinizi yavaş yavaş sorgulamaya başlarsanız zaten en az bir 5-6 senenizi yer. Ben herkese tavsiye ederim. Biz böyle bu akşam sohbet tadında, makara tadında görüntüler üzerine konuştuk ama bunlar gerçekler arkadaşlar. Lütfen sorgulayın. Lütfen sorgulayın. Buyur Yusuf Hocam. Ben teşekkür ederim kendi adıma katılan herkese. Hayırlı akşamlar diliyorum.